Merhaba. Bu videoda sizlere WordPress sitenize nasıl pop-up ekleyebileceğinizi ve ayarlayabileceğinizi göstereceğim. WordPress eklenti sayfasında pop-up için kullanabileceğiniz çok sayıda eklenti bulabilirsiniz. Biz bu videoda Popup Maker eklentisini kullanacağız. Popup Maker eklentisi, WordPress sitenize kullanıcı etkileşimini arttırmak için pop-up'lar eklemenizi sağlayan bir eklentidir. WordPress yönetici panelinize giriş yapın ve sol menüden eklentiler seçeneğine tıklayın. Alt menüde yeni ekle butonuna tıklayın. Arama kutusuna pop-up yazın ve Popup Maker Pop-up for Opt-ins Lead Gen and More eklentisini bulun. Şimdi kur butonuna tıklayın ve eklentiyi kurup etkinleştirin. Eklenti kurulumu tamamlandıktan sonra sol menüde Popup Maker seçeneğini göreceksiniz. Bu seçeneğe tıklayın. Karşınıza çıkan sayfada Pop-ups bölümünden Create New Popup butonuna tıklayın. Pop-up oluşturma sayfasında pop-up'ınızın adını girin. Pop-up Settings başlığı altında yer alan kutunun içinde oluşturduğumuz pop-up ile ilgili ayarları bulabilirsiniz. Burada yer alan Triggers seçeneği ile pop-up'ın hangi tetikleyici ile çalışacağını seçebilirsiniz. Targeting sekmesinde hangi sayfalarda ya da kategorilerde gösterileceğini ve pop-up'ımızın mobil ve tablet cihazlarda gösterilip gösterilmeyeceğini, Display sekmesinde görünüm, boyut, ses ve animasyon gibi ayarlarını yapabiliriz. Close sekmesinde ise pop-up'ı kapatılması ile ilgili opsiyonları ayarlayabiliriz. Ayarlarınızı tamamladıktan sonra pop-up'ınızı yayınlamak için yayınla butonuna tıklayın. Daha sonra Preview butonuna basarak pop-up'ımızın ön izlemesini yapabiliriz. Artık Popup Maker eklentisi ile web sitenize pop-up ekleyebilir ve kullanıcılarınızın etkileşimini arttırabilirsiniz. Bu eklentinin esnekliği sayesinde sitenize özel olarak tasarlanmış pop-up'lar oluşturabilir ve istediğiniz şekilde özelleştirebilirsiniz.